Herkese merhaba canlarım, güzellerim, nasılsınız? Bugün hastaneye yatışım yapılacak. Ve ben sabah kalktım, kahvaltı vesaire, çocukları duyurdum. Sonra birazcık mutfağım dağınıktı. Şunu durdurayım, koyu renkleri attım da. Mutfağım dağınıktı, mutfağı toparladım. Bir çorba yaptım, mercimek çorbası. Annem geldiğinde de bir makarna yapar. Bu akşam çünkü ben hastanede olacağım için annem çocuklarla yalnız olacak. Annemi de Sezgin kesinlikle izin vermiyor. Ne bir iş yapmasına ne de bir şeye, hep yanımda dur istiyor yani annemin. O yüzden hani anneme olabildiğince az iş bırakmaya çalıştım. İşte dediğim gibi çorba yaptım. Buraları topladım, temizledim. Şunu çalıştım, devam ettireyim, bu çalışsın. Sonra sabah kalktığımda kahvaltıdan sonra hemen çarşafları değiştirdim. Çünkü annem Sezgin'le burada uyur. Temiz çarşaflarda yatsınlar. Ben de zaten bir gece kalacağım için hastaneden gelince ben de burada uzanırım, yatarım. Dünkü giydiğim kıyafetlerimi hazırladım. Bugün hastaneye giderken bunları giyeceğim. Çantam zaten dünden hazır. Her şey hazır. Birkaç eksik bir şey vardı. Onları da koydum. Ondan sonra böyle sadece duş almam lazım. Saat 2'yi geçti. Duş alacağım, giyineceğim ve gideceğim. Sezgin'im, ne yapıyorsun ömrüm burada? Kapatma, kapatma aşkım. Kapatma, öleyim ben seni. Ölüm, ölüm, ölüm. Şımarık canlar ölürüm seni. <laughs> Ben gireyim sonra kapat. Bana ne? Bana ne, ben gireyim sonra kapat. <laughs> Bütün hazırlıklarım tamam. Saat 2'yi 10 geçiyor. 3'te Sebo gelecek. Ve hemen çıkacağız. Annem de gelir birazdan. Ömrüm. Canımın içi. Canımın içi. Canım. Bak şimdi. Ondan sonra hastaneden aradılar. Geliyor musunuz diye. Evet geleceğiz dedim. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Her şey güzel olacak inşallah, değil mi ömrüm? He? Anne gidecek, gelecek, iyi olacak, gelecek inşallah. Sen güzelce nenene yardımcı ol, tamam mı benim ömrüm? Bez getir, ıslak mendil getir, önlük getir. Kardeşin biliyorsun neneni hiç rahat bırakmıyor. Sezginim. Sezginim. Ömrüm. Canımın içi. <laughs> Sana diyorum, sana. Sana diyorum.
Gösteriş yapıyor.
<laughs> Gösteriş mi? Kameraları oynamayı seviyorsun ha Sezo? Seviyorsun ha? He ömrüm?
Evet, şimdi anneciğim ben Sezgin'e telefonumu vereyim. Oğluşum, ben de duşa gireceğim. Tamam mı? Sonra çıkayım. Saçları kurutmak zaten yarım saatimi alır. Hazırlanırız, giyiniriz. Allah'ın izniyle çıkarız. Hazırlandım, duşumu aldım. Saçlarımı kurutmak bayağı bir zaman aldı. Hatta nemliler bile. Şimdi saat 3 oluyor. 5-10 geçe falan eşim gelir. Annemi bekliyorum. Annem daha gelmedi. Her şey hazır benim. Sezgin'imle biraz öpüştüm, koklaştım. <laughs> Banyodan sonra. Öyle. Hiç şey modunda değilim böyle. Çok duygusal, çok şey modunda değilim. Çünkü Selim'i üzmek hiç istemiyorum. Her şeyi anlıyor, hissediyor. <clears throat> Her şey güzel olacak diye öpeceğim onları. Ondan sonra çıkacağız, gideceğiz. Dediğim gibi annem hala gelmedi daha da. Annem bekliyorum. Yüzümdeki şeyler sanki daha da geçti gibi biraz, yani ilkine göre yine halen daha kötü de. Krem ismi yazmışsınız. O kremi al sür Emineciğim demişsiniz de. Bilmiyorum ki, bugün Sevo'ya söylerim. Hani kabuk tuttuktan sonra da sürsem gene işe yarar mı? Olmazsa aldırırım ondan Sevo'ya. Bir sürü güzel dileklerde, dualarda bulunmuşsunuz. Hepiniz sağ olun, var olun. İnşallah önce Allah'ın izniyle, dualarınızla sağ salim evimize geleceğiz. İnanıyorum yani, kötü hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Artık çünkü canıma tak etti valla. Bir yıldır çünkü ben bu ağrıyı çekiyorum. Benim yıllardır var da hani senede böyle bir kere yakalıyor. Ondan sonra kilitliyordu böyle 2-3 gün yatıyordum hiç kıpırdamadan. Ondan sonra bırakıyordu o sinir beni. Şimdi bu sene çok sık. Her gün, neredeyse her gün süründürüyor beni. Bilmiyorum, artık kurtulmak istiyorum. Artık tamamen kurtulmak istiyorum. Doya doya temizlik yapmak istiyorum. Doya doya gezmek istiyorum. Öyle yani, hani rutin eski enerjime dönmek istiyorum Allah'ın izniyle. İnşallah her şey güzel olacak. Annekim dolma yapmış, getirmiş. Biber dolması. Bir de mercimek çorbası var. Oh, içinden, bunun içinden Sezgin'e yoğurtlu yedirebilir. Çorba da var zaten. Bir de şöyle şundan almış Selim için. Bunu böyle kızartıp şişiyor böyle. Pudra şekeri döküp yiyorlar. Oh, Allah sana çok şükür. Şimdi Sebo gelecek. Gideceğiz. Anik, her şey güzel olacak değil mi anne?
Merhabalar.
İyi misiniz? Herkesten dua istiyorum evladım için.
Ediyorlar anne, ediyorlar. Öyle güzel dualar yazıyorlar ki.
Lütfen. Sezginim için de dua.
Her şey güzel olacak değil mi annek?
Evet. Evet inşallah Allah'ın izniyle. Evet biz seni bekliyoruz yavrum. Hayırlısıyla. İnşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Rabbimin sayesinde çabucak ol. O ağrıları, o hastalığı orada bırak da gel annem.
İnşallah, inşallah anne.
Evet. Evet aşkım. Evet aşkım. Değil mi? Yavrum, kuzucuğum.
Gel anne seni öpsün Sezgin'im. Anne seni öpsün. Yok, o nenesinin çocuğu olmuş bak.
Nene geldi.
Nenenin çocuğu mu oldun ömrüm sen?
Nenesi geldi. He? O hep nenesinin çocuğuydu.
Gel, gel anne sevsin seni ömrüm.
Evet.
Gel. Sezgin'im.
Bak anne, anne öp dedi.
Sezgin'im. Ben bu gece gideceğim. Ben bu gece gideceğim. Yarın geleceğim. Tamam mı ömrüm?
İnşallah Allah'ın izniyle.
Tamam. Yarın geleceğim ömrüm. Tamam. Heh. Anne yatağın çarşaflarını değiştirdim. Tertemiz. İkiniz sokulun oraya yatın. Selim'im zaten odasında yatır.
O da bizimle yatsın.
Sığmazsınız ki anne. Sezgin çok dağınık yatır.
Ama biz öyle yatmıştık bir kere değil mi Selim?
Valla. Selim gelsin annem, seni de öpeyim.
Yatmıştık.
Gel aşkım. Gel kucuma. Gel hadi bir kerelik görünüver videolarda.
Gel bir anneni kokla gel.
Videolarda görünüver, bir şey olmaz.
Evet.
<laughs> İstemiyor ya videolara çıkmak.
Gel aşkım. Niye istemiyor ki? Gel anneni öp, annene sarıl.
İstemir.
Anne çabucak.
Bol şanslar dile. Her şey güzel olacak.
Evet. Evet aşkım. Emre sen bir şey yedin mi kızım?
Kahvaltı yaptık işte anne. Tamam yetecek.
O da dolmadan iki tane yiyordum.
Yok anne vallahi yemeyeceğim. Gel ömrüm. Vay Allah'ım. Vay Allah'ım ölürüm. Ölürüm yarıdını. Gel öpeyim koklayayım yeter mi?
Tamam yeter.
<laughs> O kadar.
Öpeceğim öpeceğim.
Ya dur şunları düzelteyim.
Ha yastıkları düzelteceğim. Öpeyim bir tane. Senden niye öp bir tane? Bak baban geldi. Aşkım. Oh ömrüm. Haydi bismillah. Aleyküm selam.
Öpücükler havada uçuşuyor.
Of hadi gidiyoruz bakalım. Ay öne doğru gelince nasıl daha şey ağrıdı ayağım. Ağrıyor yani. Ağrı kesici içmediğim için bugün daha da kötü. Ağrı kesici içtiğimde daha hafif geçiyordu. Vedalaştım çıktım gayet keyifli <laughs> bir şekilde, yani böyle şey moralimi yüksekte tutmaya çalıştım. Kayınvalidem yukarı çıktı. O tutamadı kendini. O ağlamaya başladı. O şimdi geçtiğimiz sene de kızını kaybettiği için daha da duygusal bakıyor. Daha da korkuyor. Kızım diyor bak diyor odaya adımını atar atmaz hemen duanı oku, dualarını okumaya başla. Tamam anneciğim dedim. Siz de dualarınızı eksik etmeyin. İnşallah sağ salim gidip geleceğiz. Canım bir şeyler söylemek ister misin?
Canım ben de duygusalım şu an ya.
<laughs> Ay gözleri kızarmış. Hiç anlamadım.
<laughs> Ay. İnşallah hayırlısıyla gidip geleceğiz.
Hayırlısıyla inşallah Allah'ım sağlığına kavuşursun. Ne diyeyim ya.
Amin. İnşallah canım benim. Morali yüksek tutuyoruz ki her şey güzel geçecek, güzel olacak. Ben buna inanıyorum. Şey demiş miydim acaba ya? Aradılar beni hastaneden gelecek misiniz diye. Geleceğiz dedim. Saat 3.30-4 gibi burada olun dediler de saat 3.30 oldu. Yoldayız zaten. 4'te orada olur muyuz canım benim?
Oluruz inşallah. Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Allah.
Odaya su falan bir şeyler alalım mı? Bir iki atıştırmalık bir şeyler.
Alırım ben sen alırım sen şey daha
Annem öyle dedi. Alın da dedi. Sonradan şey yapmayın dedi. Gerçi o şey hastane şey marketler yakın bir yerde yani.
alırım. Daha yakın alırız alırız tamam.
He, uzak bir yerde değil. Alınır.
Alırız.
Öyle işte. Şimdi hastaneye geldik. Bütün işlemler. Olur. Kahve de olur canım. Şimdi kantin, hastanenin kantinine geldik. Sütlü olsun ya. Sade iyi midir bilmiyorum. Bütün yatış işlemleri yapıldı. Odamız temizleniyormuş, hazırlanıyormuş. Onu bekliyoruz. İşte öyle. Size Bursa manzarası göstereyim mi? Şimdi odamıza geçtik. Bir saat kadar oturduk kantinde. Ondan sonra odamızı hazırladılar. Aldık odamızı. Hemen üstümü giyindim, pijamalarımı, sabahlığımı giyindim. Dinleneceğiz. Şimdi yemek saatiymiş. Yemek geldi. Sevo'nun refakatçi yemeği geldi. Biz kantindeyken doktor da geldi yanımıza. Hatta burada yankı mı yapıyor? Odayı geçip mi konuşayım? Şöyle şuraya koydum. Gül suyumu, diş fırçamı Sevo'ya almayı unutmuşum. Şuraya pamukları koydum. Böyle göstereyim mi hatta size? Şöyle lavabosu var. O peçeteyi ben düşürdüm. Duşu var. Böyle. Bu şekilde lavabosu. Ondan sonra şu giriş kapısı zaten. Sonra burada Sevo'nun yemeğini getirdiler. Ama diyorum ki bu yani çok az. <laughs> Yetmez bize. Şöyle azıcık.
Doymak için değil be canım.
Aynen aynen.
Dur.
Yani çok az. Ne ezogelin çorba galiba.
Hı hı.
Refakatçi yemeği diye. Benimki herhalde sonradan gelecek, bilmiyorum. Şöyle yerleştik odamıza. Böyle manzarayı da göstereyim size.
Şöyle odanın balkonu var ama kapısının kulpu yok. Ondan sonra biz kantinde otururken doktor geldi yanımıza. Ve sabah saat 7'de hazır olun. 7.30'da ameliyata alacağız dedi. İşte bilmiyorum, bugün kan tahlili falan yapılacak dediler. Bir de röntgen çekeceğiz dediler. Onları bekleyeceğiz herhalde. Bir karnımızı doyuralım. Ondan sonra buranın interneti çok kötüymüş. Şu televizyonu açayım. Canım sıkılır. İnternet çekmiyor hiçbir şekilde. Artık videoları Allah'ın izniyle eve gittiğim zaman editleyip paylaşırım. Zaten toplulukta falan size bilgilendiririm, haber veririm yani. Öyle işte. Şimdi benim de yemeğim gelsin. Yemeğimizi yiyelim. Hastane çok güzel, çok temiz. Beğendik. Odalar zaten tek kişilik bu şekilde. Doktorun ilgi ve alakası çok güzeldi. Böyle çok candan içten davrandı bize. İşte böyle. Şimdi ne açalım? Hemen programımızı açtık. Benim de yemeğim geldi. Aynı yemekler. Şurada çorba. Sevo'nunki soğuk, benimkiler sıcak. Bana da portakal gelmiş. Sana elma. <laughs>
Ne farkı var şimdi yemeğin?
Yok, hiçbir farkı yok. Niye ayrı getirdiler bilmiyorum. Şimdi azıcık atıştırdık. Tam yemek yerken hemşire geldi. Erkek bir hemşireydi. Koluma şey açmaya çalıştı, damar yolu. Ama sanırım olmadı. Şurası böyle şu anda sert ve şiş. Başka birini yönlendireceğim dedi. Yani bayağı uğraştı, bulamadı damar yolunu. Sonra bunu çıkarttık. Sonra başka bir kız hemşire geldi. O diğer kolumdan taktı, buldu. Şu şişliği sordum, bu hani bir zararı var mı diye. Yok dedi, bir zararı yok dedi. Böyle bastırınca da acıyor, o iğneyi bu tarafa şey yaptı herhalde. Şimdi biz o yemeklerle doymadık. Hani bir patatesini yedim, köftesini yemedim. Ayran içtim. Meyveleri daha yemedim, duruyor. Sevo ekmek arası bir şeyler yaptırmaya gitti. Aslında internet iyi olsaydı bir canlı yayın açardım. Sohbet muhabbet ederdik ama internet kötü. Çok kötü. Evet, şu anda saat 6. Uzanacağız, dinleneceğiz. Kan tahlilleri yapılacak demişti doktor. Bir de biraz sesli konuşayım. Bir de röntgen çekilecek demişti. O yüzden akşamdan yatışım yapıldı. Tahliller falan yapılacak diye. Bakalım röntgene ne zaman gideriz bilmiyorum. Saçlarım daha hafif, daha azıcık nemli böyle içleri. Yatmadan önce açarım. Sabah ameliyata girerken gene örgü yaparım. Ya da topuz yaparım, bilmiyorum.
İşte böyle Sevo şimdi gitti ya. Sevo çok stresli, aşırı stresli. O hemşire koluma damar yolunu açamıyor falan, geriliyor. Ben bir taraftan kolunu sıkıyorum, elini sıkıyorum, sakin ol diye. Stresli ya zaten, hani şey yapıyor, gergin oluyor. Öyle yani ben iyiyim. İnsan ister istemez stres yapıyor. İster istemez korkuyorsun. İnşallah yarın Allah'ın izniyle yarın bu saatlerde artık ayaklanmış yürüyor olacağım İnşallah. Önce Allah'ın izniyle ve sevdiklerimin duasıyla. <sighs> İçimde ne fırtınalar kopuyor biliyor musunuz? Çok böyle kendimi çok sıktım, ağlamadım. Çok sıktım kendimi. Ağlamayacağım da. Bu da gelip geçecek. Yani şey yapmaya gerek yok. Kendimi demoralize etmek istemiyorum. Her şey güzel olacak, iyi olacak. Ben çok güçlüyüm. Bugün de gelip geçecek. İnşallah seneye bugünleri hatırlıyor olacağız. Allah'ın izniyle. <sighs> İşte öyle. Şimdi Esra Erol'u izlemeye devam edeyim ben. Uzanayım. Sevo gelince bakayım ne alacak. Ekmek arası bir şeyler yaptırırım dedi ama ne yaptıracak bilmiyorum.
Of.
Hastane odasını da evimize çevirdik. <laughs>
Ya bu şeyleri çıkarsa mıydık dışarıya?
Tepsilerim ne bileyim canım, gelir alırlar herhalde. Ta bir saat oldu. Yemek getireli. Gelip parmağımı da deldiler. Böyle kan pıhtılaşma ne kadar sürede oluyor diye baktılar.
Yani onlar götüreyim ya.
Nereye götürülüyormuş onlar? Yukarı mı?
Yok, karşıda şey var galiba.
Ha? Ha şey vardır değil mi böyle rafları koyma.
Koyma.
Hı. Bir şeyler almış, cips almış, içecek almış. Karnımız doymadı ki. Doymadık. Şu kolumun şurası acıyor ya şu.
Bir şey oldu mu canım o?
Şurası. Yok yok olmadı.
Şişti mi?
Aa.
Ya.
İndi hatta şişliği. Dikkat et. Tek tek götür canım. Birden götürme. Yemeğimizi yiyelim de. Röntgene gittik geldik. Ondan sonra röntgenden önce canlı yayın açmıştım. Keyfim, moralim çok iyiydi. <sighs> Ayağımdaki ağrı da yoktu. Biraz biraz vardı. Hani o hiç geçmiyor da biraz vardı. Sonra MR'a gittim geldim. Ayağım çok ağrımaya başladı. Sonra neyse bir hava almaya yukarı çıkalım dedik. Ayağım biraz iyi oldu. Yukarı çıktık. Orada bir amcayla karşılaştık.
Eşi dördüncüye ameliyat oluyormuş. Onun daha da ileri düzeyde tabii hastalığı. İşte dördüncüye ameliyat oluyor. Ağrılardan uyuyamıyor, bağırıyordu falan diyordu. Onun belinde kayma varmış. Yani o skolyoz, yani onun bayağı bir platinleri varmış. Ona çok üzüldüm, o kadına. Öyle olmasına çok üzüldüm. Ondan sonra geldim Ayetel Kürsi açtım. Onu dinledim biraz. İşte böyle yani birazcık herhalde şey oldu artık. Çıkmaya başladı şeyler. Ama iyiyim. <clears throat> İnşallah yarın her şey daha da güzel olur. Allah'ın izniyle yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.